Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Dağ serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
O nasıl bir hoş bulduk demek Sarp? Bu ne oğlum, maden tilla? Hayırdır? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Evet arkadaşlar, troll. Çok deli troll. Abi bir dakika dur. Dursana lan. Ne yapıyorsun oğlum? Oha, ölüyorum lan, ölüyorum lan. Ya Allah cezanı vermesin Sarp ya. <laughs> Arkadaşlar yine egotillalığını konuşturuyor bizim Sarp. Sarp bu nedir abi? Nedir? Oha. Oha.
Ne oldu?
Sarp az önce kayboldun.
Ciddi misin?
Oo! Ne oluyor lan?
Ben Egotilla'nın ruhuyu.
Taklaya geleceksin. Harbiden simsiyah oldun ha.
Abi hakkını helal et.
Oha. Nereye gidiyorsun lan? Oo, arkadaşlar dünyanın en büyük çukurunu açtık. Hoppa.
Ve suya düşüş. Kaçıncı seviyedeyiz?
Abi hemen bakıyorum. 12. Süper.
12 mi? 11 diye ayarlamıştım ya.
Arkadaşlar dünyanın en uzun Minecraft'taki tünellerinden biri arkadaşlar.
Evet.
Yani tam olarak bedrock'lara kadar indiğimizde en yüksek seviyeden en alt seviyeye inmiş gibi bir şey oluyoruz yani, öyle mi?
Aynen. En büyük, aynen. En büyük şey bu abi.
Aynen öyle arkadaşlar. Yani bizim şu ana kadar açtığımız en büyük çukur. Biliyorsunuz dağ serimizde en yüksekteyiz ve buraya nereye buldun?
Bak nereyi buldum abi, gel. Arkadan gel.
Aynen ben de buldum abi.
Sen de mi buldun?
Aynen. <laughs> Bir dakika ya, bizim burada şeylerimiz olacaktı, bir saniye.
Aynen.
Ne oluyor oğlum?
Bak. Yok diğer tarafta, gel benimle. Gel.
Nerede abi? Nerede?
Gel benimle. Gel. Gel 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 gel.
Tamam, geliyorum. Arkadaşlar serimiz deli bir şekilde devam ediyor. Bakalım başımıza bu macerada neler gelecek hep birlikte göreceğiz.
Aha.
Bu arada buradaki diamond iron'ları unutmuşuz abi biz.
Aynen abi, sen 17 tane al.
Yani diğerlerini.
Ben gene bakayım birazcık kazmaya çalışacağım.
Aynen arkadaşlar, deli olaya gireceğiz. Aynı zamanda bu bölümde bir çiftlik yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve bir öneriniz daha vardı. Yorumlarda görmüştüm. Onu da yapacağız değil mi Sarp? Sürpriz olsun.
Yapacağız abi. Alayını yapacağız ama şu an birazcık bir iron alıp ondan sonra bir yukarı çıkalım.
Aynen, aynen arkadaşlar. Şimdi ben
Abi bir lav falan bulabilirsek çok güzel olur.
aynen kesinlikle ve olaya gireceğiz.
Ekmeğin var mı abi, ekmeğin?
Abi ekmek al şey var ya.
Heh, yapıştır abi. Ben de yemek bitmiş.
Koyun postu.
Ni?
Koyun postu var Sarp.
Dur. Heh. Abi birazcık demir toplayalım.
Evet arkadaşlar. Aynen biraz demir toplayalım. Bu arada ne oluyor lan?
Oha, öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun. Dur lan dur, vurma oğlum, öleceğim.
Tamam hadi kazalım biraz da.
Lav ne için aramıştın sen?
Şey yukarı rahat çıkmak için ölürüz diye.
Sen beni öldürüyorsun oğlum zaten.
Ben nasıl geleceğim?
Gerek yok. Sen gelme artık yani. Sen gelme Sarp. Sen gelme. Lan. Oğlum bak demir setim var diye bana şekil yapma. <laughs>
<laughs>
Ulan ya. Arkadaşlar. <laughs> Aynen. Arkadaşlar bu seride büyü de yapacağız abi.
Aynen.
Aynen büyü yapacağız ilk.
Çok şey yapacağız daha.
Aynen. Bayağı şaka maka olaya başladık arkadaşlar.
Ama tarla cidden best tarla ever oldu ya.
Kesinlikle arkadaşlar zaten deli bir like attılar abi ona.
Aynen.
Evet şimdi.
Aha demir mi bu? Yok abi.
Evet en azından arkadaşlar şu aşağı yukarı muhabbetini şu an için bayağı bir şey yaptık, çözdük.
Yok.
Yani şu aşağı inme muhabbetini.
Aynen.
Ancak şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Roller coaster gerçekten istiyorsanız ne yapacağız biliyor musunuz? Su kaydırağı yapacağız. Yani Sarp evin önünden dağın böyle etrafından denize doğru abi. Nasıl?
Of çok güzel olur be.
Süper olmaz mı arkadaşlar? Yapalım mı, yorumlarda yazın.
Düşüncesi bile güzel. Yaz yaz süper olur.
Aynen kesinlikle arkadaşlar. Direkt böyle su kaydırağı tarzında bir şey yapalım mı? Yazın yorumlarda. Hatta fikirlerinizi de yazın. Yani evin dışından denize doğru arkadaşlar. Komple o yüksek dağ boyunca. Süper olacak.
Mis gibi. Uber, uber, uber.
Süper süper süper.
Abi biz şimdi sen hiç buldun mu demir?
Yalnız abi ben demir bulamadım burada. Gözünü seveyim ya.
Ben de. Yalnız o 17 taneyi aldık, iyi oldu. Birazcık daha bulalım.
Aynen bir bakalım.
Ondan sonra çıkıp boş yapalım.
Aa buldum.
Denize atlamak için yol diyorduk ya.
Aynen aynen doğru diyorsun. Abi demir buldum. Deli gibi demir kasıyorum şu an.
Süper. Toplam şey yani hani eritmemize gerek yok bu arada. Yukarıda eritir.
Aynen aynen yukarıda eritiriz ya, sıkıntı yok.
Bayağı redstone var. Roller coaster yapacaksak alıyorum bunları.
Aynen öyle abi. Redstone aynen, o yüzden zaten redstone'ları görünce aklıma geldi abi. Hoppa.
Bayağı var redstone.
Oha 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 oha.
Bayağı. Ne oldu? Ne oldu?
Lan sakın. Abi son anda lav var burada.
Tamam süper. Ben orada öleceğim.
Tamam.
Öleceğim, öleceğim dedim sana.
Cin çıkacak, kuş çıkacak. Oha.
Tamam. Ben de birazcık buldum.
Ses geldi. Ses geldi abi.
Lav tepeden mi çıktı abi?
Sarp 18 daha şey buldum abi. Demir.
Tamam. 17 tane daha var. Çıkalım bence.
Hadi çıkalım abi aynen gel.
Çıkalım. Gel şu ben seni öldüreyim sonra kendim de lavda öleyim.
Biraz çiftlik falan yapacağız zaten. Aynen bak tam şurada lav ha. Bak burada hani açayım şurayı. Ne oldu lan?
Ah.
Adam lavı bitirdi.
Bir blokluk lav mı vardı oğlum orada?
Lavı bitiren adam.
Lavı bitiren adam. Bu arada zümrüt.
Ben lavı bulurum. Ben lavı bulurum. Seni öldürürüm.
<laughs> Ulan ya.
Seni öldürürüm.
Evet arkadaşlar. Oha. Ne oldu lan? Az önce bug oldu ha.
Dur abi.
Tamam.
İnşallah yanına gelebilirim.
Arkadaşlar yalnız çok takla değil mi ya? Süper be.
Ulan bildiğin lav erimiş abi ya.
Vallahi.
Aynen. Sen lavı bitiren adamsın artık bundan sonra.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Lavı bitiren taklacı.
O zaman şöyle bir şey yaparım.
Hop.
Çok daha basiti.
Aynen. Hop şunları bir alalım.
Yapıyorum. Hakkını helal et abi.
Şöyle bir alalım. Oh. Evet şimdi. Yine benim üzerimde olmuş.
Sen abi erit onları.
Aynen ben onları şu an eritiyorum ya. Şeye verdim.
Sen erit abi.
Tamam.
Ben de şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Yeah.
Oh.
Oh. Evet.
Ölmenin kolay yolu.
Elmenin. <laughs> Ulan ya. Şunu bir atalım. Bunu da yok, bunu atmayalım ya, şey yapacağız.
Craftingler neredeydi ya?
Müzik disk.
Lan bizim crafting'in orayı bulamıyorum. Çok mutsuzum.
Oğlum. Arkadaşlar yalnız bakın tarlamızın üzerinde şey var abi. Buraya kar da gelmiyor. Ya abi muhteşem ya. Ya muhteşem ya.
Tarla cidden awesome oldu ya.
Awesome ya. Harbiden bizim şu ana kadar yapabildiğimiz en güzel tarla oldu arkadaşlar.
Kesinlikle. Çok net yani.
Of of of. Dışarıda ciddi ciddi gök yer birbirinden ayrılıyor abi.
Fırtına mı var?
Fırtına var Sarp.
Ha fırtına diyorsun.
Evet çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Süper.
Dur ben bari buradayken
Über düber süper. Sarp ben şimdi şu yola başlayayım mı ya?
birazcık başla abi. Varsa bloğun.
Tamam. Bloğum var da abi bir uyuyalım önce ya.
Uyuyalım mı?
Oha. Arkadaşlar Minecraft'ın en yüksek zirvesine ev koyduk. Süper.
Aynen 256 değil mi?
Abi seni bekliyoruz, hadi gel.
Abi ben gelemedim.
Nasıl gelemedin ya? Kendi suda mı oğlum?
Lav yok.
Suda mı yok?
Suda yok. Dur şöyle ölebilirim anca.
Suda yok, suda yok. Suda yok, suda yok.
Bensiz uyu abi.
Sensiz nasıl uyuyacağım oğlum?
<laughs> Gece çalış abi ya.
Ay pek. Ya çabuk gel oğlum ya. Koca madende bir lav bulamadım mı ya?
Ya ben işin kötü kısmı lavı geç.
Ben bir şey.
Bizim suyu bulsam orada boğulacağım.
Şimdi arkadaşlar. Şimdi burayı bir...
Ben madenciyim abi. Gelmiyorum oraya.
<laughs> Abi şimdi bak şurayı bir...
Hatta ağacın içinden geçsin mi taklacılar? Çok iyi olmaz mı?
Böyle enstantanik bir şey yapabilirsin bak, güzel olur.
Aynen. Oğlum çok iyi be.
Sarp Atilla boğuluyor. Bizim bir tane de lavlı bir yer bulmamız lazım ya.
Aynen. Lav kovadan da getirebiliriz aslında.
Evet, bende boş kova var da işte ilk bir lava bulmamız lazım. Boğularak geliyorum Takla King.
Arkadaşlar yalnız çok takla değil mi ya?
Sarp Atilla boğuluyor.
Evet arkadaşlar, bunu da yorumlarda yazmışsınız.
Boğuluyor. Boğuluyor.
İşte suya direkt abi oradan atlayın diye. Yalnız en yüksek yerden atlayacağız taklacılar. Sarp Atilla Dronet. Of of oha! Lan aşağı düşüyorum.
<laughs>
Ya Allah cezanı vermesin. Ne ara geldin sen ya? Ya adama bak ya.
Abi o kadar güzel anlatıyordu ki yapmak zorundaydım.
<laughs> İşi gücü troll ya.
Abi sakın beni düşürme bak.
Abi sakın beni düşürme.
<laughs> Abi hayır.
Abi sakın beni düşürme. Terbiyesiz herif. Gel lan buraya. Gel buraya.
Hayır.
Bittin lan sen. Bittin lan sen. Bittin lan sen. Bittin oğlum sen. Bittin oğlum sen.
Hayır.
Bittin oğlum sen. Gel buraya. Gel buraya. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel.
Abi yağmur yağıyor, git.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Oha! Dur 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 lan aşağı düştüm.
<laughs>
Allah cezanı vermesin. Yine ben düştüm ya. Ya Allah cezanı vermesin Sarp ya.
Kendin düştün, ben düşürmedim. Kötü. Kötü. Aa geldi. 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 Abi git. Git.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Git.
Ya öldüm ya. Ya oğlum sende niye diamond set var? Ben de anasını satayım demir set var ya. Gel buraya oğlum gel.
Lütfen gel.
Seni aşağı düşüreceğim. Kaçarın yok benden ya. Kaçarın yok benden. Benden kaçarın yok. Sarp benden kaçarın yok oğlum.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
My name is Kondumcu.
Lan nereye gidiyorsun? Oha! Adam aşağı atlıyor. Oo arkadaşlar süper. İşte bu be.
Of. Müthiş.
Oğlum var ya, en yüksek yerden atladık lan.
Abi çok güzel değil mi? Bu yağmurlu havada senle en tepeden denize atlamadık demeyiz.
Aynen öyle arkadaşlar. Yalnız bu sıcak havalarda süper geldi.
Değil mi? Yatması bile insana bir şey yapıyor.
Aynen.
Buradan yukarı çıkması kolay olur.
Suda atladım ha, ben suya atladım.
Oh serinledim ya.
Aa, aa.
Arkadaşlar
Gel buraya, ben öldüreceğim seni.
kızgın <laughs> kumlardan serin sulara atlamak gibi. Gelemeyeceksin Sarp.
Gel.
Yetişemeyeceksin. Yetişemeyeceksin. Taklaya geldim. Evet.
Abi yalnız şey de çok komik oldu ya.
<laughs> Ulan ya.
Birbirimizle kapıştığımız olaylar var ya, aşırı komediydi ya.
Aynen. Sarp bir uyuyalım ya, şu hava düzelsin ya.
Abi bir de bana yemek lazım.
Tamam veririm ben sana yemek. Dur bakayım.
Ya harbi çok.
Evet.
Ya İlk başta sen öyle ne güzel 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 anlatıyordun. Bir vurdum sana. <laughs>
Ya Allah cezanı vermesin Sarp ya.
Hadi abi uyu.
Ya bana yapılır mı ya? Bir uyuyalım da önce. Dur bakayım bir.
Uyu abi uyu. Hayır bak onu yapma işte.
<laughs> Ya oğlum bu adamda niye diamond set var ya? Hop. Bizim diamondlar sende mi bu arada abi? Yedin değil mi onları? Şuraya bak, set yapmış ya.
Abi hayır bak 25 tane var. İstersen yapabilirsin yani.
Nerede abi? Nerede?
Burada var.
Ha ulan az önce baktım buraya tabii noob noob baktığım için görmedim abi.
Aynen. Sen yap abi. Yani ne kadar oluyorsa yap. Muhtemelen bir tane eksik kalabilir. Veya dur yetiyor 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 yetiyor.
Yok ya, olur gibi geliyor bana. Yetiyor abi, yetiyor. Dur bakayım bir şimdi. Oğlum.
Diamond set çek abi.
Aynen ya, kendime bir diamond set çekeyim anasını satayım.
Bana yemek atsana abi.
Bir dakika dur, atacağım.
Bizim yemeğimiz bitti ha.
Aynen.
Çiftlik lazım ve az hayvan keseceğim ben.
Aynen abi.
Bu ne abi, bu kar toplarını niye kırdım bakayım?
Şimdi. Oo. Tamamdır. Süper.
Full set çıktı mı?
Aynen full setim abi artık. İşte bu.
Sakın gaza gelip vurma ha.
<laughs> Sarp. Al abi ekmek. Ekmek. Yapıştır. Hoppa. Ya burayı
Biraz hayvan kessek mi acaba?
keselim abi. Sen hayvan. Şurayı ben bir öncelikle çevireceğim ya.
Sen hayvan?
<laughs> Sen milyar milyar.
<laughs> Sen milyar milyar.
<laughs>
Abi yalnız çok epik şeyler oluyor ha bu seride.
Aynen arkadaşlar.
En tepeden suya atlayış, maden en büyük çukur.
Süper ya. Harika oldu ya.
Müthiş, müthiş iki tane şey oldu ama tarlada da çığır açtık ya.
Kesinlikle yani. Biz kendimize göre harbiden çığır açtık arkadaşlar.
Yine müthiş bir sera oldu. Bakalım inşallah çiftliği de böyle epik bir çiftlik yaparız ha.
Aynen. Süper olur ya.
Böyle uber teknolojik çiftlik. Taklaya gelecekler.
Doya geleceksin.
Taklaya gelecek. Ben hayvan avlıyorum abi.
Tamam sen hayvan avla abi.
Çünkü bayağı şeyimiz az.
Şimdi aslında var ya, buranın etrafını böyle camdan çevireceksin falan. Neyse ilerleyen zamanlarda yaparız arkadaşlar.
Hatta camdan yapsaydık o yolu.
Aa evet, olabilir. Neyse çeviririz arkadaşlar, sıkıntı yok.
Aynen yaparız ya.
Denize zıpla.
Zaten uzun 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 uzunca bir seri. En güzellerini yaparız.
Aynen arkadaşlar. Deli like atıyorsunuz bu seriye ve biz de seriyi uzatma çabaları yapacağız.
<laughs> Aynen. Zaten biz kendi kafamızda şey olarak düşündük galiba olayı.
<laughs>
Hani survival'a çevireceğiz.
Aynen arkadaşlar, beğendiğiniz sürece bu survival'a dönecek. Hani maceraları elbette yapacağız. Daha henüz çok fazla bir görev yapmadık ama.
Daha zaten bir macera var.
Aynen bir macerası var. Aynı zamanda farklı bir survival olacak. Hem maceralı hem de normal survival olacak. Bu da tabii ki bizim için harika bir şey. Zaten Sarp'la birlikte böyle bu tarz bir survival düşünüyorduk. O da güzel oldu yalnız. Hemen kapat zaten oğlum.
Ha sen mi vardın orada? Ben görmedim abi.
Ha tabii. Tabii canım. <laughs> Görür müsün hiç? <laughs> Bak evimizin önü güzel oldu ama.
<laughs> Görür müsünüz? Evet. Şöyle bir de şuraya da çit çekelim. Burası şey gibi olsun. Hani bizim ev yarışmasında ben yapmıştım ya bir ev.
Hı hı.
Onun gibi tarzda bir balkon gibi olsun burası.
Olabilir abi, olabilir. Aynen.
Çit çekelim.
Aynen. Şimdi Sarp, o zaman çiftlik için şu nokta iyidir bence. İdeal.
Aynen aynen. Gene cam manzaralı. Evet orası olur.
Aynen. Aynen, süper.
Biz mekanı hazırlayalım.
Tamam, biz mekanı hazırlayalım Sarp. Yalnız o hayvanları getirmekle bayağı uğraşacağız ha.
Evet. Ama yok etrafta var ya, getiririz bence.
Değil mi?
Ama biraz uğraşacağız. Yani sonuçta yani hayvan getireceğiz abi.
Aynen öyle arkadaş.
Böyle bir şey yok. Böyle.
Ben 55 yaşındayım. Biz buraya araba... Neyse. Dur bakayım, dur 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 dur. Sarp dur, vurma oğlum bak.
Vurmadım ama yanlışlıkla kürek sana geldi.
Vurma bak. Öyle mi canım?
Aha. Oha! Oha! Oha!
Gel buraya.
Oha! Oha!
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
Oha!
<laughs> Öküz gibi vurdum. Öküz gibi vurdum. <laughs>
Lan!
Ha, alırsın işte öyle. Öyle diamond setlerle gelip bana artistlik taslıyorsun bir de Sarp.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum aynen.
Şimdi birazdan seni öldürmeye geleceğim.
Gel.
İyice Cem'in survival'ına döndü. Abi böyle birbirini kesen bir ikili.
<laughs> Aynen ya.
Cem'in survival'ının altına şey yazmışlar. Biz hep birbirimizi öldürüyoruz ya.
Evet abi.
İşte eve gelen iki misafir çocuğu gibi demişler bize. Kavga eden misafir çocuğu.
<laughs> Ulan ya. Abi şimdi ya abi yine ne var üzerinde gözünü seveyim. Şu kar toplarından nefret ediyorum. Sarp sakın vurma.
Ben de yok abi.
Şimdi Sarp, o zaman ben etrafını şey yapayım. Bak sen tarladan şey al abi.
Buğday.
Tarladan aynen buğday al abi.
Yok ya abi daha çok az ya.
Şeyde yok mu buğday? Ben şeye koyduydum galiba.
Ha, dur iki tane çıktı. İki tane yetiyor mu?
Aynen aynen, elinde tutacaksın zaten, vermeyeceksin.
Tamam.
Abi şunları bir şey yapalım.
O zaman iki tane inek alıyorum ben.
Tamam.
Ulan kar toplarından nasıl çıkacak bu inekler?
Aha, aha iki inek.
Abi şurayı kapatalım. Süper. Geliyorlar mı?
Gel oğlum, gel. 4 tane inek sıkışmış burada, geliyor. Gel oğlum.
Vallahi abi süper, harikasın.
Gel oğlum gel.
Şu alt kısmını şunlarla kapatalım arkadaşlar. Sıcak böyle güzel ahır gibi olsun istiyoruz burası. Hop hop hop.
Gel. Gel oğlum. Gel oğlum.
Oha şu kar toplarına bak ya.
Gel. Gel Narkotilla. Gel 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 gel.
Abi şöyle alayım.
Gel oğlum. Gelsene.
<laughs>
Gel. Ha. Gel.
Tamam süper.
Gel gel gel. Aferin.
Büyük bir çiftlik yapalım ya.
Aferin. Gel oğlum gel.
Narkotilla mı abi onun ismi?
Bilmiyorum ya.
<laughs>
Gel. Gel oğlum.
Oğlum dur ya. Dur lan. Ya abi.
Gel gel.
Dur bakayım ya.
Ya bir, iki ayağını kaldır. Ne? Her şeyi ben mi yapacağım?
<laughs>
Gelsene.
Sarp sinirlendi.
Gel.
<laughs>
Gir şuraya.
Sarp.
Gir.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. İki tane getirsen yeter Sarp.
Gel. Abi bunu kapa buraya.
Tamam.
Gözünü seveyim hemen kapa.
Tamam tamam, hemen kapatayım.
Böyle bir blok koy ki şey olsun, rahat edelim. Sonrası basit.
Çitten çıkamıyorlar abi onlar. Tamam şöyle yapacağım.
Çıkamıyorlar mı? Güzel.
Aynen aynen. Şimdilik şöyle kapatıyorum Sarp.
Şimdilik kapa aynen. Bir de abi şimdilik kapa, ikinciyi getirdiğimde benim için aç olur mu?
Tamam abi aynen.
Ben de kaldım.
<laughs> Sarp. Gel abi gel gel. Dur.
Kapa abi.
Tamam kapattım.
Tamam getiriyorum ben ikincisini, sonra onu da koyalım.
Tamam.
Tamamdır.
Tamam süpersin kardeşim. Harikasın Sarp.
Gel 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 gel.
Narkotilla, narkotilla, daha çok narkotilla, daha çok narkotilla, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok, daha çok.
Mı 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 mı.
Tamam gidiyorum. Mı.
<laughs> Abi sen çok duygusal mı öyle?
Emme. <laughs> Emme.
Mı?
Ya Allah aşkına.
Mı.
<laughs>
İnektilla.
Abi getir.
Gel ulan buraya.
Getirsen.
Gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel oğlum.
Getiriyor musun abi? Süpersin ya.
Bizim çiftliğin kralısın. Gel. Ya şuradan da zıpla ya. Ne cibiliyetsizsiniz ya. Cibiliyetsizleştiremediklerimizden misiniz? Gel.
<laughs> Hadi bakalım.
Gel.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gel oğlum. Ya şu kar toplarından bunlar da çıkamıyor.
Evet.
Bu kar dünyanın en saçma şeyi ha. Çıldıracağım.
Aynen ya. Fıtık bir şey değil mi?
Yazık hayvan da zıplayamıyor. Gel. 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 Gel oğlum. Gel oğlum. Abi aç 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 yolu abi.
Tamam. Abi açıyorum. Açıyorum gel.
Diğeri de çıkmasın.
Tamam tamam.
Dur oradan sokacağım aynen. Gel. Gel. Gel lan.
Tamam. Bana ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun?
Selim abi de ne gördün?
Gel lan elinde tut.
Gel.
Ya iki kişi olunca mindfuck geçiriyorlar.
Ben de bunu böyle ittire ittire sok.
Ha ittir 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 ittir. Tamam. Süpersin.
Çık git.
Şöyle ittir abi. İttir, iki tane ineğimiz olsun. Hadi. Geç şuraya ya. Ya adam hasretme ya.
Heh, dur dur bir dakika. Bir dakika abi dur. Heh.
Ya geçsene ya.
Tamam ha kapı abi.
Tamam. Hoppa.
Çiftleştiriyorum bunları.
Aynen çiftleştir abi. İşte bu be. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet konuşamadım. Sarp.
Narkotila'nın oğlu oldu. Bunun şerefine Takla King veda diyoruz.
<laughs> Lan. Lan. Lan.
Veda, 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 veda.
Lan. Lan. <laughs> Lan öleceğim. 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 <laughs> Öleceğim. Öleceğim. Öleceğim oğlum öleceğim. Ya taklaya geldim ya. Evet arkadaşlar, çiftliğimizde yaptık. Bu bölümde bayağı bir çalıştık arkadaşlar. Bakalım bir sonraki bölümde başımıza neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Yalnız çiftlik o şekilde kalmayacak arkadaşlar. Gayet güzel bir görünüme kavuşacak değil mi Sarp?
Kesinlikle abi çok.
Aynen arkadaşlar. Evet şimdilik bizden bu kadar. Bu arada Sarp Atilla ile birlikte çektiğimiz Gökyüzü serisini hemen sağ üstteki karttan izleyebilirsiniz.
Türk bayrağı videosunu koy abi.
Aynen Türk bayrağı videomuz var arkadaşlar.
En özel videolarımızdan biri değil mi?
Aynen kesinlikle arkadaşlar dev bir Türk bayrağı yaptık. O videoya da sağ üstteki karttan gidebilirsiniz. Evet şimdilik bizden bu kadar. Serinin devamı için deli like atmayı unutmayın. Ve biz de bu bölümlere devam edelim arkadaşlar. Bu seriye devam edelim. Evet şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.